Sır olarak kaldık. Sen bende sır, ben sende sır kaldım. Kalbimiz, dilimiz sır kaldı. Kimseye diyemedik. Yıllar geçti. Asırlar tükendi kalbimin takvimlerinde. Bir bir döktü yapraklarını dökülen ömrüm gibi. Ne sen açtın kapıyı ne de ben. Hayatın bir acımaz kavşağında ayrıldı yollarımız. Ayrılıp gittik birbirimize diyemeden. Diyemezdik. Sevdiğimizi diyemezdik. Yıldızları seyrederdik akşamları. Dibi yok karanlık göklerde nasıl da parlıyorlardı. Seyrederdik. Seni seyrederdim ay ışığının o gölgelik aydınlığında. Bir kıvılcımın kayıp düştüğünü görürdük bazen. Biri öldü sanırdık, yıldızı kaydı derdik. Ya da öyle bilirdik. Ölen bizim aşkımız olacak, nereden bilebilirdik? Havadan sudan bahseder, aşktan söz etmezdik. Bilmezdik ki, itirafı bilmezdik. Aşkın adı şarkılarda geçer fakat aramızdan geçtiğini görmezdik. Zaten bilseydik böyle olacak, bilseydik bir gün gelip içimizi yakacak, belki sevmezdik. Ya ben çok sevdim, ya sen sever göründün. Sır olan aşkınla, sır olan aşkınla sen bende bir ömürdün. İma ederdim de bazen kaçırırdın gözlerini. Ürperirdim o an birden, anladın sanırdım, korkardım sanki, rengim atardı, bir şey diyeceksin, beni üzecek, kıracak bir şey diyeceksin sanırdım. Fakat susardın. Yere bakardı ceylan yavrusu gözlerin, yüreğime akardı, utanırdın. Perde olurdu yüzüne kınalı saçların.
Sana özgü mü yaratmıştı Mevlam utanmak mevhumunu? Her şey sende mi güzelleşirdi, yoksa ben mi öyle görürdüm, bilmiyordum. Bildiğim tek şey seni sevdiğimi geç de olsa anladığındı. Fakat söylemek ne kadar zordu. Başımızda cahillik, yüreğimizde saflık, önümüzde engel vardı. Yıllar geçer, seneler bir bir akardı. Sen akardın yüreğimin derinliklerinden şelale gibi sen. Şu dönen dünya yelpazesi seni nereye, beni nereye savurdu? Sen çocukluk aşkım, sen gençlik sevdam, efkarım, coşkum, kuruyan gülüm, yosunlaşan sevgim, susuz çöllerde sebil ettiğim çeşmem, yağmurlu günlerde sulayamadığım gönül toprağım. Atamadım seni sensiz geçen yıllardan. Seni konuştum hep, seni anlattım zamana, anılara seni doldurdum, sohbetlere seni kattım, şiirlere, mektuplara hapsettim seni. İsmini vermezdim bir tek, hep saklardım, demlediğim koyu çaylarda seni yudumlardım. Keyfini alırdım tenin gibi sıcak çayın, içini koklardım, efkarın vardı içinde. Ah çocuksu şakalar, tarihte kalan masum gülüşmeler ve o ardındaki sessizlik. Hani o bakışmalar, yaşanıp da dün gibi geri dönmeyen o bakışmalar. Sır olarak kaldık işte. Gönüllerde sır kaldık, güllerde, güllerde sarardık.